Ya baba yeter artık ya yeter. Bana şu Tofaş'ın anahtarlarını ver bakayım, okula gideceğim okula.
Saçmalama lan, daha kaç yaşındasın sen, bir de okula arabayla mı gideceksin? Ben o arabayı alabilmek için ne zorluklar çektim, haberin var mı senin? Sana vereyim de kaza yap değil mi? Ne kadar para verdim o arabaya biliyor musun sen?
Ay evet oğlum ya, ne arabası ya, kaza yapacaksın, arabasız bırakacaksın bizi, oldu. Baban ne zorluklarla biriktirdi o paraları, o arabayı alabilmek için ne kadar çok çalıştı, haberin var mı senin?
Ya neyse parası öderiz ya, verin işte şunu, verin anahtarları. Koskoca King Kong bebek Gorilcan okula yürüyerek gidiyor dedirtmem, arabayla gideceğim. Millete hava atacağım.
Ulan bir de parası neyse öderim diyor lan. Sen maymun falan değil eşeksin lan eşek. Var mı lan 1 milyon doların he? 1 milyon dolar o arabanın değeri var mı?
Bekle bakalım moruk, geliyorum hemen, geliyorum, bekle burada.
Hanım nereye gitti bu nereye?
Ay King Kong hayatım, ne bileyim 1 milyon dolar dedin gitti, 1 milyon dolar mı getirecek acaba?
Ne milyon doları, saçmalama, bu daha altına don alamaz, ne 1 milyon doları?
Şimdi sormaz mıyım baba ben sana? Demek 1 milyon dolar ha? Baba baba bak ben geldim. 1 milyon dolar demiştin değil mi araba için? Al bak bu çantada tam tamına 2 milyon dolar var. Al hayrını gör, hadi ver artık şu anahtarı.
Oha, nasıl olabilir bu? Nasıl? Nasıl? Nereden buldun bu kadar parayı? Nereden?
Oha, biz 1 milyon doları öylesine söylemiştik, çocuk 2 milyon dolar getirdi, oha! Gorilcan oğlum nereden buldun bu kadar parayı, bankamı soydun yoksa?
Üzümü yiyin bağını soymayın, hadi veriyor musun veriyor musun? Bak vallahi teklifimi geri çekerim ona göre baba, 2 milyon dolar veriyorum, ver şu anahtarları.
Tamam tamam, üzümü yerim, bağını da sormam, tamam. Teklifini geri çekme, tamam oğlum tamam, al arabanın anahtarlarını, ver parayı, oley. Zengin oldum lan, zengin oldum.
Oley be, arabam oldu be, işte bu be, işte bu. Yani biraz zor sığdım aslında, koltuklarını söktüm ama yapacak bir şey yok yani, yok. Babamdan aldım arabayı, satın aldım, arabam var artık. Okuldaki herkes hasta olacak bana, hasta olacaklar. Bütün kızlar benimle sevgili olmak isteyecek. Erkeklerin hepsi de benimle arkadaş olmak isteyecek, yaşasın. Millet selam, naber, nasılsınız, yeni arabamı gördünüz mü? Nasıl ama, harika değil mi? Çok havalıyım değil mi? Hepiniz benimle arkadaş olmak istiyorsunuz.
Oğlum Gorilcan sen benim arabamı görmedin herhalde he? Görmedin, baksana arkamdaki arabaya.
Benim arabam var.
Benim arabam varken kim ne yapsın oğlum senin arabanı ki? Ayrıca ona araba demeye bile bin şahit ister. Yemin ediyorum koşsam okula daha hızlı gelirim o arabadan. <laughs>
Hı, neden dalga geçiyorsun benimle? Neden? Bu araba da gayet iyi. Ben çok seviyorum arabamı. Harika bir araba bu.
Ya hadi bir oradan Gorilcan, nereden buldun bunu, çöpten mi aldın? <laughs> Bir Efekan'ın arabasına bak, bir de bunun araba dediği şeye bak, külüstür. <laughs> Ay gerçekten Gorilcan, utanmıyor musun sen bununla gezmeye ya, Utanmıyor musun?
Arkadaşlar King Kong bebek Gorilcan çok üzgün. Kimsenin onu sevmediğini düşünüyor. Hadi onu sevdiğimizi gösterelim. Yorumlarda Gorilcan'ı çok sevdiğimizi yazalım. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu da beğenelim. Böylelikle Gorilcan onu çok sevdiğimizi anlasın. Hadi gösterelim sevgimizi.
Bir de nasıl ama çok havalıyım falan değil mi diyorsun? <laughs>
Hey hey hey, ben bu arabaya tam tamına 2 milyon dolar verdim, tamam mı? O yüzden ona göre konuşun yani, 2 milyon dolar verdim. Gayet de güzel bir araba, güzel bir araba.
Lan ufak atla güvercinler yesin be. Hadi lan oradan, 2 milyon dolar diyor bir de, bu külüstüre 2 lira bile vermem lan ben. Ayrıca yani sen 2 milyon doları nereden bulacaksın? Kim kaybetmiş de sen bulacaksın he?
Harbiden ya, yalan parayla değil ya, sıkıyor tabii değil mi? Ay bu gorilcan var ya, yalan parayla olsaydı kredi çekerdi, yine yalan söylerdi. <laughs>
Ulan benim size yalan borcum mu var he? Yalan borcum mu var? Var param, deli gibi param var. 2 milyon dolar aldım ayrıca, yalan falan söylemiyorum. İnanmıyorsanız yorumlarda yazsınlar. Arkadaşlar 2 milyon dolar vermedim mi ben bu arabaya?
Ulan bu külüstür 2 milyon dolarsa benimki 5 milyon dolar lan, 5 milyon dolar. Allah'ım yarabbim, salak sandı bizi, dalga geçiyor.
Demek 2 milyon dolarsa seninki 5 milyon dolar. Bekle bakayım sen, bekle. Ben şimdi sorarım sana, bekle burada, bekle.
Nereye gitti bu salak maymun ya? <laughs> Nereye gitti?
Arabanın arkasında ağlıyor, biz görmeyelim diye saklandı herhalde. <laughs> Ay evet, yalanlarını ortaya çıkardık ya.
Demek 5 milyon dolar ha, 5 milyon dolar. Al bakalım sana, al bakalım. Burada tam tamına 10 milyon dolar var, 10 milyon dolar.
Oha çüş, gerçekten. Lan Gorilcan, bu paralar nereden?
Sana ne oğlum, sana ne? Ver lan arabanı, 10 milyon dolar veriyorum sana. Aradaki fark da gözlüğün ve kolyen için. Artık senin araban da benim, kolyenle gözlüğün de benim, anladın mı? Ver bakalım.
Ama bu nasıl olur Gorilcan doğruyu söylüyormuş.
Ay Gorilcan çok özür dilerim, sen çok havalı, çok karizmatik, çok yakışıklı, çok da zengin biriymişsin. Pardon, Efekan salakmış. Evet Gorilcan, sen artık benim en yakın arkadaşımsın. Efekan'ı hiç sevmiyorum, sen benim en yakın arkadaşımsın. Oley.
Ne oldu lan dümbük, ne oldu? Adama böyle kapak yaparlar işte, kapak olsun sana.
E ne yapalım, yapacak bir şey yok, satacağız.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz. Keyifler nasıl bakalım?
Keyifler gıcırında öğretmenim, çok iyi keyifler.
Öğretmenim Gorilcan Efekan'ı bir kapak etmiş, görmeniz lazım.
Hadi lan oradan, size de kapak oldu, size de.
Ay evet, sen artistlik yapıyordun Efekan, sen kapak oldun.
Gorilcan kardeşim benim ya, hem çok güçlü, çok kaslı, hem de çok zengin ya. Adam vallahi deli gibi zengindir ya.
Ay evet, aşık oldum resmen Gorilcan'a, aşık oldum. Hem iki tane de arabası varmış. Kanka birini bana versene, iki tane arabayı ne yapacaksın?
Bakarız, benle iyi geçinirseniz bakarız. Mesela Efekan bana inanmadı, yalancı dedi, ona günahımı bile vermem.
Of, vermezsen verme, ne yapayım ya, ne yapayım?
Gorilcan kanka bana pizza, hamburger, kurabiye alır misin? Ne olur benim hiç param yok. Ne olur ya ne olur. Lütfen kanka ya lütfen.
Tamam lan tamam yeter, başlayacağım paranıza şimdi, Allah Allah ya. Derse geldik artık, susun. Bugün şimdi size sorular soracağım, tamam mı? Doğru cevaplar vereceksiniz, ona göre puanlayacağım he.
Ula öğretmenim ödev vermiştiniz, unuttunuz mu? Kontrol etmeyeceğiniz mi? Direkt derse kaçıyorsunuz ya.
Keko aferin oğlum, iyi hatırlattın lan, iyi hatırlattın, aferin sana.
Ya of Keko ya, 40 yılın başı bir ödev yapmışsın, hemen söylüyorsun öğretmene. Ne güzel unutmuştu işte, niye hatırlatıyorsun?
Yo ben yapmadım ki, ben de yapmadım.
Ya sen harbiden salaksın ya, kendi de yapmamış hatırlatıyor, of ya.
Neyse neyse ödevleri kontrol ederiz, çok zamanımız var artık, bilgi yarışmasına başlayalım bakalım, ona göre puan verelim, sorulara cevap verin.
Ulan Gorilcan paran olabilir, paran olabilir ama şimdi hoca soruları sorduğunda seni ben kapak edeceğim. Göreceksin oğlum, paranla var ya hiçbir şey yapamayacaksın. Ben seni zekamla alt edeceğim.
Hadi be Efekan, boşu kes, boşu kes. Baldi öğretmenim, siz başlayın bakalım soruları sormaya. Size bir sürprizim olacak. Dersin sonunda söyleyeceğim.
Lan dayanamam ben, sürprizlere bayılırım, söyle bakayım, dersin sonuna kadar dayanamam. Gorilcan oğlum söyle, ne sürprizin var?
Yok yok öğretmenim, siz dediğimi yapın hadi.
Allah Allah, neymiş acaba bu sürpriz, ben de çok merak ettim şimdi.
Harbiden ne acaba? Aman neyse şunu yeneyim, soruları bilip de görsün gününü. Sınıftaki herkes tekrardan beni sevsin. O ezik olsun, ben havalı olayım.
Evet ilk sorumuz geliyor. Bahar evladım söyle bakalım 5 çarpı 5 kaç eder?
Ay öğretmenim 5 çarpı 5 kaç eder ki? Of şey ya, gorilcanı düşünmekten başka bir şey düşünemiyorum ki. Öğretmenim 5 çarpı 5 gorilcan eder, gorilcan.
Kızım manyak mısın sen, ne gorilcanı ya, sayı etmesi lazım, gorilcan sayı mı?
Ay ne bileyim ben ya, gorilcan eder işte, gorilcan.
Otur, sıfır aldın salak seni salak. Keko oğlum şimdi sen söyle bakalım. Birinin suç işlediğini gördüğümüzde ya da bize biri zarar vermek üzereyken kimi ararız he? Hangi numarayı?
Ula öğretmenim tabii ki de Gorilcan'ı ararız ya, Gorilcan'ı. Gorilcan hem çok zengin hem çok güçlü, gelir bizi korur vallahi. Aslan kardeşim Gorilcan benim, Gorilcan.
Manyak, tabii ki de polisi ararsın, 155'i ararsın, ne gorilcanı ya, sen de sıfır aldın, otur sen de sıfır aldın.
Gorilcan kardeşimin uğruna mermi bile yerim öğretmenim, sıfır almışım çok mu yani ya?
Esra kızım şimdi sen söyle bakalım.
Ay çok heyecanlandım, söyleyeyim öğretmenim.
Türkiye'mizin başkenti neresidir kızım? Söyle bakalım neresi başkentimiz?
Ay öğretmenim başkentimiz Gorilcan'dır, Gorilcan. Bu dünyadaki her şeyin cevabı Gorilcan. Bayılıyorum Gorilcan'a.
Sağ olun kızlar, sağ olun millet.
Ulan başlayacağım gorilcanınıza, her şeye gorilcan diyorlar, sen de sıfır aldın lan, salak mıdır nedir? Gorilcan şehir mi? Bir maymun.
Aynen öyle, maymun bu ya maymun, neyini seviyorsunuz bunun?
Neyse Efekan, şimdiki sorum sana geliyor oğlum. Söyle bakalım, söyle. Zeka mı daha önemlidir yoksa para mı?
Tabii ki de zeka daha önemlidir öğretmenim. Zekan olmadan paran olsa ne olur? Bakın Gorilcan'a, yani parası var ama zekası yok. Ona soru sorsanız bilemez. Ve parası olduğu için bilemez ama zekası yok yani. Benim zekam var, param yok. Görüyorsunuz ben 100 alacağım, o 0 alacak.
Aferin oğlum, ilk kez biri gorilcan demedi cevabı, helal olsun Efekan'a, doğru cevap verdi, ayrıca zeka daha önemlidir. 100 aldın oğlum, 100.
Oh yeah, işte bu. Ne oldu lan Gorilcan, ne oldu?
O zaman sürprizimi açıklama zamanı geldi öğretmenim. Efekan'a 0 vereceksiniz. Cevaplara da gorilcan diyen herkese 100 vereceksiniz. Niye biliyor musunuz?
Allah Allah, niyeymiş? Herkes yanlış cevap verdi. Gorilcan yanlış cevaptı. Bir tek Efekan doğru dedi. Zeka daha önemli paradan.
Hayır öğretmenim, para daha önemli. Ben derse girmeden önce bütün okulu satın aldım. Yani siz benim çalışanımsınız. Paralarımla satın aldım, anladınız mı? Sizi kovarım. Gorilcan cevaplarını doğru kabul edeceksiniz. Demek ki neymiş? Para daha önemliymiş zekadan, değil mi? Efekan da 0 alacak.
Ne? Hayır oğlum, kovma beni, kovma. Tamam tamam, Efekan sıfır aldın. Gorilcan diyen herkes 100 aldı. Gorilcan oğlum sen de 100 aldın. Yalvarırım sana, kovma beni oğlum, kovma.
Ne? Hayır, olamaz.
Ulan Efekan, bugün de kapak olmaya doyamadın. Yine kapak oldun. <laughs>
Aslan kardeşim Gorilcan aslan sayende 100 aldık.
Evet ya, harikasın Gorilcan, harikasın. 0 aldım diye çok üzülüyordum. Aileme nasıl söyleyeceğim diyordum.
Gorilcan adamdır, gerisi yalandır yo.
Hayır.